Evet arkadaşlar. Kuzularıma geldim gene maşallah. Her yer yavru. Ya dokunmayın şuna ya. Küçük diye önüne gelen ona saldırıyor ya. Allah Allah. Yapma. Terbiyesizler. Gelin bakayım. Yavrularıma geldim yine bugün. Gördüğünüz gibi her yer köpek. Buldukları yavruyu buraya atıyorlar. yirmi iki tane oldu. Bakalım nereye kadar gidecek daha. Yarısı da öbür kümeslerde bak. üç dört tanesi de oralarda. Buldukları hayvanı getirip buraya atıyorlar. Gel, gel, gel. Bunlar doyurmak mesele. Bilmiyorum nereye kadar götürebileceğiz bakalım bunları böyle. Allah'ım ömür verdiği müddetçe bakacağım bunlara. Bir yandan köpek getiriyorlar buralara. Küçük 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 gel. Şuna baksana. Her yer yavru. Her yer yavru. Artık bakma gücüm de kalmadı bunlara, bilmiyorum. Gel bakayım, gel, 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 gel. Gel bakayım, gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Bunların yeri de burası işte.